Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Merve Hanım'ın mail adresimize gönderdiği itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Merve. 43 yaşında, çok bakımlı, kendine güvenen bir kadınım. 2 sene önce beni aldatan kocamdan boşandım. Boşandıktan sonra birkaç ilişkim oldu. Ama aşkı yakalayamadım. Sonra kendimi aşka meşke kapattım. Mutsuz biten evliliğimi unutmak için başka bir şehre taşındım. Alt katımda oturan, kafamın aşırı derecede uyduğu komşum Emine ile tanıştım. Emine 40 yaşında, ev hanımı, kocasıyla sorunlar olmasına rağmen çocukları için evliliğini sürdüren fedakar bir kadın. Bir de 22 yaşında bilgisayar öğretmenliği okuyan oğlu var, adı Emre. Neyse, sık sık görüşmeye başladık. Her akşam ya ben onlara gidiyordum ya da onlar bana geliyordu. Bir akşam otururken sohbet esnasında Emre bana, "Merve abla, istersen internetten para kazanabilirsin" dedi. Nasıl olacak o iş deyince, "Sen yemek yapmayı seviyorsun. Gel sana bir kanal açalım. Güzel kaliteli videolar çekelim ve para kazanmaya başla" dedi. Bu fikir aklıma yattı. Hiç düşünmeden tamam dedim. Emre'nin bana yardımcı olması lazımdı. Çünkü video hazırlamak, yüklemek, ayarlarını yapmak hiç bildiğim işler değildi. Emre'ye bana yardımcı olacak mısın dedim. Abla sen orasını merak etme, her türlü yardımcı olurum dedi. Tamam o zaman yarından itibaren video çekmeye başlıyorum dedim. Ertesi gün kuru fasulye yapıp telefonumla videosunu çektim. Akşam Emre geldi. Abla video çektim mi bakabilir miyim dedi. Çektim, bilgisayara yükledim. Birkaç ayar yapmam lazım. Eve gelip bakabilir misin dedi. Birkaç dakika sonra kapımdaydı. İçeri geç istersen, bilgisayarı aç, geliyorum dedim. Emre içeri girdi, bilgisayarın başına oturdu. Ben önce mutfağa gittim, içecek bir şeyler hazırlayıp Emre'nin yanına gittim. Odaya girer girmez Emre yüzünde tuhaf bir gülümsemeyle bana bakıyordu. Şaşırmıştım. Hemen bilgisayar ekranına baktım. Tarayıcıda izleme geçmişim açıktı. Çok sinirlendim. Neden kurcalıyorsun bilgisayarımı dedim. Gülmeye başladı. Abla sen bunları mı izliyorsun dedi. Utançtan kıpkırmızı olmuştum. Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Konumuz bu değil, neden bilgisayarımı karıştırıyorsun diye kızdım. Ama Emre umursamadı. O iyi kalpli çocuğun içinden bir şeytan çıkmıştı adeta. Yüzüme bakıp pis pis gülmesi iyice sinirimi bozunca evden kovdum. Gülerek bilgisayarın başından kalktı. Abla ben gideyim de sen rahat rahat izle bari dedi. Artık sinirden çılgına dönmüştüm. Tokat atmak için elimi kaldırdım ama tuttu. Yüzündeki o pis gülümseme bozulmamıştı bile. Derdin ne senin? Ne istiyorsun benden dedim. Çok güzelsin, seni çok beğeniyorum dedi. Delirdin mi sen, neler diyorsun dedim. Ama itiraf edeyim, iltifatları hoşuma gitmişti.
İkimizden biri hamle yapsa olanlar olacaktı. Ve Emre bu fırsatı kaçırmadı. Sonraki günler video çekme bahanesiyle sürekli bana gelmeye başladı. Oysa video falan çekmiyorduk. Emre beni tuzağına düşürmek için böyle bir plan uydurmuştu. Aradan bir yıl geçti, ilişkimiz devam ediyor. Nereye kadar sürecek bilmiyorum. İtirafımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Merve. Bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.